Evet arkadaşlar, Acarlar Longozu gezimize Sayın İlyas Yer, Dernek Başkanımız İlyas Yer'in eşliğinde başlamış bulunmaktayız. Yazın yedinci ayın on biri bugün. Acarlar Longozu'nun su seviyesi olması gerekenden bir metre yüksek. Doğa ne kadar kendini tazelese de insanların verdiği tahribatla beraber daha da bir saniye İlyas abi, bir saniye İlyas abi, bak yılan yakaladım, bak bak yılan kaçtı, tamam. Acarlar Longozu'nda bir yılan görüntüsü gösterdim en azından. Bu arada çok güzel turna balıkları ve oklama balıkları var. Arayağlı, sazan. Bu güzellikleri bütün doğa severlerin gelip görmesini tavsiye ediyoruz. Görüyor musun balıkları İlyas abi? Kafasını dinlemek isteyen doğa severler İstanbul'a bir buçuk saat uzaklıkta olan Acarlar Longozu'nda doğa gezisine gelebilirler. Doğa gezisine geldiklerinde Sakarya'nın Kaynarca ilçesinin Turnalı köyünde İlyas Yer'e ulaşmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü Acarlar Longozu'nu en iyi bilen İlyas Yer'dir. Onunla gezmek bir ayrıcalıktır. Doğada zorlu koşullar vardır. Nazik insanların zorlanacağı ama doğa severlerin çok mutlu olacağı bir doğadır burası. otuz altı bin hektar büyüklüğünde muhteşem güzelliklere sahip bir yerdir.
Menekşelerini yakından çeksene.
Gördüğünüz, gördüğünüz menekşe çiçekleridir.
Yok, yok, daha yaklaştır sağa doğru, bak bak orada bol çiçek var.
Beyaz ve sarı menekşe çiçeklerini görüyorsunuz giderken.
Yaklaştır.
Bunlar dünyanın en güzel çiçeklerinden birisidir ve suyun yüzünde büyürler. Kökleri yoktur. Birazdan yapacağım çekimde Acarlar Longozu'nun daha geniş alanlarını size göstereceğim. Her yerin ayrı bir güzelliği, ayrı bir tadı var. Gördüğünüz pembe çiçekler sarmaşık çiçeğidir, suda olur. Onların da güzelliği harikadır. Görüyorsunuz, doğa harikası bir yer. Ben size kaptanımızı da bir göstereyim.
Sayın İlyas Yer, kameraya gülümseyin.
Kaç kilometre süratle gidiyoruz?
Şu anda yaklaşık on kilometre hızla gidiyoruz. Yeterli hızdayız. Fazlası külli müsrifin haram. Yoksa kaza yapabilirsiniz. Trafik ışıkları yok çünkü. Başka turistlerle çarpışma riski var. Allah herkese bu doğayı gezip bu doğanın güzellik, güzelliklerinden faydalanmayı nasip eylesin.
Amin.
Türkiye'de yaşayıp da özellikle Marmara bölgesinde yaşayıp da bu bölgeyi bilmemek büyük kayıptır arkadaşlar. Burası gerçekten kafa dinlemeye, doğa gezisi yapmaya ve göl kenarında serin ormanların içerisinde piknik yapmaya çok müsait bir yerdir. Herkesi Acarlar Longoz'unu tanımaya, gezmeye ve bu bölgelerde piknik yapmaya davet ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Kapatabiliriz.
İyi günler.